Selamlar pek sevgili geekler. Assassin's Creed'in muhteşem filmine gittik. Gözlerimiz kanayarak <laughs> izledik. Ve geldik sizlere spoilerlı olarak yorumlar yapacağız. Ama öncesinde spoilersız olarak biz size tekrar sormak istiyorum. Filmi nasıl buldunuz?
Sen söyle hadi ilk.
Ben filmden çıktım. Gittim bir kahve aldım. Düşündüm böyle filmin iyi yanlarını bir düşüneyim de konuşacak bir şeyimiz olsun diye bulamadım. Öyle kötü buldum filmi yani.
Yani filmin iyi yanları var ama ben de o iyi yanları nasıl ayırır ve geri kalan, yani cesetten mermi çıkarır gibi, anladın mı? Böyle otopsi yapıyorsun sen. Ceset getiriyorlar böyle, efendim altı yerinden vurulmuş falan diyorsun. Diyorsun ki mermileri çıkaralım da otopsisini yaparız. Mermileri çıkarttım, şimdi cesedin geri kalanını dökebiliriz yani. Ben öyle hissettim filmden çıkınca. Hayır, bir yandan şöyle hissettim bak ama. Salonda ilk desen ki film bittiği anda bana nasıldı diye. İyiydi. Ama sonra dedim ki yani iyiydi derken sonra düşündüm düşündüm ve dedim ki evet, Assassin's Creed fragmanları kadar iyiydi dedim. Film fragmanı diyorum. iki dakikalık üç dakikalık YouTube'a bedava atılan o videolar var ya, onlar kadar iyiydi. Onların kötüleri kadar iyiydi. Bu bir film değildi yani.
Evet ya. <laughs> Tabii ki.
Ben bir filmi sinema salonuna girdiğimde böyle bir şey beklemiyorum yani.
<laughs>
Bu bayağı şeydi, kan sporuydu yani. Var ya böyle falan böyle ne yapıyorsun?
Ha,
Show T V'de aç izle, anladın mı? Yani de bu ha be yani.
Tabii kesinlikle öyle yani. C G I <coughs> falan da kötü. Ben seneler önce Mutant Chronicles diye bir film izlemiştim.
Ha.
Daha önce bir geek muhabbetinde gömmüş olabiliriz Mutant Chronicles'a laf arasında. Yine gömeyim. Onun kadar kötüydü. Abi bir de yani Jeremy Irons'ın kaderi hakkında da uzun uzun konuşmak istiyorum.
Bak ben filmin bir şeyini hemen takdir edeyim de
<laughs>
nereden nereye?
arada çıksın. İki, iki şeyi takdir edeceğim. Bir, bence dövüş koreografileri iyiydi. Ben dövüşleri izlerken o dedim, Assassin's Creed oynayan birileri yapmıştı koreografisini. Hatta Assassin's Creed Revelations'ın bir tane fragmanı vardır. Iron Wood Kid'le beraber olan.
Anladım.
Onu izleyip gaza gelmişler belli ki. Yakın bir şeyler yapmışlar. O fragman zaten herhalde Assassin's Creed fragmanları arasında top. Ama yani dövüş sahnesi zaten kaç dakika ki filmin. Bir de işte artık Ertuğrul dizisinde de yapıyorlar dövüş sahnesi. Yani iyi koreografları tutuyorsun, yap diyorsun. Çıkıyor bir şeyler. Ne yazık ki kurtarmıyor onlar filmi.
Tabii artık o, o çağı geçtik abi. O çağ bin dokuz yüz seksen Bruce Lee, e, hatta daha da eski Bruce Lee filmleri seksenlerde Van Damme'larla falan devam edip Steven Seagal'le bitti yani.
Hmm. Tabii tabii. Bir de işte Jeremy Irons dediğinden özellikle oraya geldim. Filmin e,
<laughs> Dungeons and Dragons kitapları da var bak burada.
filmin şeyi çok iyiydi abi. E, ışığı diyeceğim. Yani kadrajların seçimi ve ışığı. Özellikle Jeremy Irons'ın, Marion Cotillard'ın yüzünde falan, yani gölgelerin açıları çok dramatik şey seçmişler. Yani zannedersin böyle hı falan bir Assassin's Creed filmi değil de bir karakter draması izliyorsun.
Filmin başında bana da öyle geldi.
Anladın mı? Yani böyle o karakterlerin biz derinliklerine gireceğiz. İşte iç dünyalarını keşfedeceğiz. Hani öyle bir şey, bir Coen biraderler ışıklandırması vardı. Hani anladın mı? Daha böyle şey bir film bekliyorsun.
Oo ne yapmışlar filan. Ne yapmışlar amına koyayım.
Ya, ne yapmışlar?
Sonra çıkıyor zaten ne yaptıkları yani hemen.
<laughs> Neyse artık spoiler falan vereceğiz. Yani emme gömme gidelim yani.
Spoilersız yani
Ne kadar ko- zaten bir tane video attık, onu izleyin oturup.
spoilersız şöyle diyelim yani gerçekten hiçbir film kalmadıysa izleyecek ve gerçekten sinemaya gitmeniz gerekiyorsa ve gerçekten o cebinizdeki para size batıyorsa
Yine izlemesinler bence. <laughs>
<laughs> yine izlemeyin falan yani. Hani böyle bir çaresizlik anındaysanız, siz silahlı adamlar kovalıyorsa falan salona saklanmak için gireceksiniz falan.
Abi ileride Kanal D'de denk gelirseniz de böyle başka kanallarda bir şey yoksa kalın o kanalda. Dublajlı falan da yani öyle.
Evet evet T V'de izlenir ya. T V'de izlenmeyecek kadar kötü değil yani.
Aynen ama sinemada kesinlikle gitmeye gerek yok yani.
Tabii. Var ya böyle Van Damme'ın eski filmleri, Evrenin Askerleri iki falan.
İşte o, o, o tadda bir film ya tamamen.
Tahta <laughs> işte açık olsun. Çay al, çayını çorbanı izle yani.
<laughs>
<laughs> Geçelim mi spoilerlara?
Geçelim ya.
Nereden gömelim ilk ya hiç?
Abi senaryoyu komple zaten at çöpe gitsin yani.
Hangi senaryo?
Hani ne... <laughs>
Which senaryo?
Ya bir kere yani ben çok daha fazla Endülüs göreceğiz diye umut etmiştim.
Ben de ya. Ben bir de çok severim. Çok okurum o dönemi falan. Engizisyon. Dedim Engizisyon böyle bir şey miymiş dedim bir de. Bence gösterilen de yanlış gösterildi bir de yani. Böyle
Tabii canım.
Evet abi, o Engizisyon sahnesinde böyle kafası telli, inek başlı, böyle şey suratlı, ne bileyim o kafasına kemik maskeler takmış falan böyle Mad Max'teki herifler falan vardı.
kostümlü adamlar çığlık atıyordu. Ha. Aynen aynen.
Nasıl? Ulan pagan işte, onları ilk öldürsene sen, Engizisyon değil misin? Ben şey oldum. Bunları yakıyorlar mı? Ya yok, bunlar Engizisyonmuş.
<laughs> Aynen o var.
Dedim böyle Engizisyon mu olur? Bunlar pagan. Yani Total War'daki barbar birlikleri gibi herifler gelmiş, biz Engizisyonuz falan diye böyle. <laughs> Hakikaten o karakterler neydi hiç anlamadım ama zaten filmde onlar neydi anlamadım amalar listesi yapsak hani böyle sinema sizlik yani.
Ben de anlamadım. O renk olsun diye.
Kitap kitap çıkar yani. İşte bak anlamadım ama manual koyarsın masaya. Ya aman tanrım ya.
Ya neresinden gömeceğimi de bilememek farklı bir his yani gerçekten. Ben çok az filmde
Hiç bu kadar hiç böylesine rastlamamıştık ya.
bak hani ben şimdi bana çok soruyorlar Rogue One'ı niye beğenmedin, niye beğenmedin? Rogue One en azından sorulduğu zaman neresinden gömeceğimi, yani şuraları iyiydi, bunlar kötüydü diye bir şeye sarılabiliyorum. Burada böyle çocuğa, yani çocuğa vurur gibi hissediyorum şu an kendimi, anladın mı? Zaten bu sakat yani.
<laughs>
<laughs> Bir de böyle biz şimdi vurunca ayıp olacak gibi geliyor biraz.
<laughs> Bir de biz vuruyoruz bir tane. <laughs>
Zaten böyle iyi falan. <laughs> Ay yazık.
Ya sen dövüşleri beğenmişsin mesela. Bence çok katlı çekmişler onları. O yüzden inanılmaz böyle bir süre sonra böyle insanlar epilepsi krizi geçirebilirler yani,
Hmm.
Ya
anladın mı?
Bana o kadar şey gelmedi de.
Animus'un olayı güzeldi dövüşlerde bence ama bir noktadan sonra da böyle dediğin gibi göz yordu. Onu böyle şey yapsalar hani ara- arada bir
Bir Animus'a geçiyorsun.
Ha evet, şey hata olmuş gerçekten.
Animus'u gösterip
Onu, onu niye yapmışlar acaba? Şey oluyor.
hiç anlamadım.
Seyirciye de hani söyleyeyim, spoiler değil çünkü filme gitmeden izleyenler oluyor. Ee, karakter Animus'un içine takıyorlar. Fragmanlarda görmüşsünüzdür. Böyle belinin etrafından havaya kaldırıyor.
Hı hı.
Herif havada dövüşüyormuş gibi böyle hareketler yapıyor falan ama şey oluyor.
Etrafı da sis atıp projeksiyonlarla etrafını canlandırıyorlar bir yandan ki izlesinler.
Ha. Yani Animus'u niye öyle yapmışlar bu arada? O Yani bleed out effect madem var. Şimdi Assassin's Creed oynayanlar için yani bleed out effect'i zaten çocuk yattığı yerden öğrensin diye bleed out effect var Animus'ta.
Ya o şey için daha çok. Hı hı.
E burada herif zaten o fiziksel hareketleri böyle <sighs> falan diye yapıyor yani her şeyi.
Ya bu da oyun oynamayanlar filmden biraz zevk alsın diye herhalde.
İşte onu zaten onu izah edebilmek için sonra da şey yapmışlar. Filmde böyle yapıyor, sonra Animus'ta da böyle yaptığını görüyorsun.
Ha, aynen.
Bir an böyle hakikaten git gel oluyor habire. Biraz rahatsız ediyor.
Aynı şeyleri izle izle.
Endülüs'teki dövüşler kesintisiz, bazen böyle drone'la yukarıdan aldıkları saatler var ya, kız orada dövüşüyor, çocuk buradan zıplıyor, oradan ok atıyorlar.
Ha işte onlar o, o- onlar güzel gözüküyor hakikaten.
Onlar iyiydi.
Ama işte yani sadece güzel gözüküyor. Onların da hiçbir doluluğu yok. Bir kere Endülüs'teki tipler kim? Öbür kadın kimdi? Onu geçtim. Buradaki tipleri de hiçbir... Bu adamın background... Bu adam niye hapse girmiş? Pezevenk öldürmüş. Çok güzel abi. <laughs> Ama vay, anladın mı yani? Babama çok sinirlendim, o yüzden pezevenk öldürdüm. Bu mu adamın böyle motivasyonu? Hiçbir karakter derinliği. Eksi bin beş yüz yani.
Anladım.
Yok ötesi.
Rogue One'daki gibi biraz değil mi?
<laughs> Hayda.
Ya <laughs> ya.
<laughs>
Abi Rogue One'da çok daha fazla karakter derinliği var. Yapma Allah'ını seversen ya.
Anladım. Tamam, bunların hiçbiri dua etmiyordu ölürken, doğru diyorsun.
<laughs> Hayda.
Pardon. <laughs>
Abi işte Ced- o adamların arasındaki dostluğu falan filan anlıyorsun. Burada öbür adamların arasındaki dostluğu anladın mı?
Tabii tabii canım. Şey çok komikti burada. Hapishanenin içerisinde Assassin's Creed kurmuşlar ya böyle. O ona bakıyor, ona bakıyor falan.
<laughs> Sonra masaya elma koyuyorlar böyle birlikte.
Ha, aynen. O tesis çok sakat ya.
O sahne çok acayipti ya. Evet abi, içeride Assassin besliyorsun yani bayağı.
Direkt tesis çok sakat. Bir de Westworld falan izledikten sonra akla şey yapmıyor, mantığa sığmıyor. Adamlar böyle delirme tehlikesi olan bir makine yapıyorsun sen. Bir sürü adam buna koyuyorsun. Bunlar sana karşı gelen ataları falan filan var.
Hmm.
Sen bunları yedi yirmi dört izlemiyorsun. Bunlar kendi aralarında örgüt oluyor. Sonra bir de isyan ediyor. Oldu hocam.
Ve
Tabii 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 tabii.
Yani.
yani bütün yemekhaneye sis bombası yerleştiriyorsun ki bu adam
Ha. Çok aynen.
<laughs> Aynen.
istediği zaman alıp patlatsın, duvarlardan kılıyor.
Onu laboratuvardan çalıyor ya. Bir yerde gösteriyor onu.
Ha öyle mi?
Ama oraya da girişleri var yani.
Laboratuvarda he, ama da kitle anasını satayım.
Niye var?
Bak veyahut da yani boş ver.
<laughs>
Laboratuvarda eski bombaların durduğu dolap var. Ona bir kitleyin ya. Öğretmenler odasının kapısı bile kilitlidir abi lisede yani. <laughs> Anladın mı? Bunda bomba duruyor. Ya bir, bir zahmet döndür kitle yani.
Animus odasının etrafında bütün artifaktları koymuşsun. Kılıç kalkan dövüş ekibi gibi herkes istediğini alıp dövüşüyor onu.
Hmm. Bir Rahmi Koç Müzesi hali vardı genel olarak <laughs> zaten o şey. Herhalde Madrid'deki bir müzede falan çekmişler, anladın mı? Genel bir böyle hadi her rafa ölümcül silahlar koyalım ki Animus'ta çalışanlar aniden alıp hepimizi öldürebilsin falan.
Bir de ateşli silah kullanımının hiçbir şekilde olmayışı gelecekte. Yani şimdiki zaman.
Ya evet hadi Assassin, Assassin'ler anladım, bıçak bıçak artistlik yapacak da sen Templar olarak bir tane M dört alamadın mı ya? Koşar dört tane adam koşuyor tut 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 diye böyle.
Job'la dalıyor ya.
Cop'u da saplıyorlar ha.
Aynen, bir de orası var. Onu.
Cop'la böyle yan yan vuruyor.
Ki baktı kesmiyor. Cop'u bir sokuyor, so- saplıyor. Onun babasını bilmem kim falan copla saplayarak öldürdüler abi.
İki kişi job yiyerek öldü böyle sırtından.
Evet evet. Bir de böyle artistlikte öldürüyor. Bir buna vuruyor. Bir tane arkasında burası sokuyor. Böyle cop yani. Kat, katana cop.
Ne jobu acaba bu?
<laughs> Bilmiyorum. Yani film zaten takılmaya başlayınca. Ya ben bu arada filmi Assassin's Creed oynamış olan arkadaşlar, böyle çok oynamış olan arkadaşlar için şey söyleyeyim. Mesela Assassin's Creed Lineage diye bir web serisi vardı bir ara. Ezio'nun babasının böyle çatılarda koştuğu yeşilde falan çekilmiş bir tane web serisiydi, tamam mı?
Hmm.
Reklam için.
O bundan çok daha iyi bu arada.
E, hani çok daha iyi değil bence, aynı kalitede ama işte şeyi söyleyeceğim. İşte o web serisi yüz bin dolara çekmişler. Bunu sen çekmişsin bilmem kaç yüz milyon dolara. Fassbender'ı koymuşsun, Marion Cotillard'ı koymuşsun, Jeremy Irons'ı koymuşsun. Böyle kast bir Engizisyon sahnelerinde falan üç yüz tane adamlar yürümüş, böyle setler yapılmış falan. Web serisi kadar iş çıkarabilmişsin sen anca. Nasıl olacak?
İşte olmamış.
Yani nasıl yapamadın yani gerçekten? Niye? Yani gerçekten şeye çok şaşırıyorum ya. Böyle para atıyorlar artık işlere. Nasıl yapacaklarını da bilmiyorlar ya. Koca Hollywood'da yok mu film yapmayı bilen bir tane adam artık?
Yapmayın abi o zaman.
Ben anlamıyorum. Bu kadar sizin paranız var, her şeyiniz var ya. Avizeleriniz, mavizeleriniz, her şeyiniz var. Ya hakikaten ben gerçekten bu sene çok hayret ediyorum ya. Yani
Bu sene hakikaten böyle bu kadar kurak geçeceğini tahmin etmiyordum ben.
kurak değil aslında bak. on tane on beş tane geek filmi geldi abi. Koşa koşa gidildi.
E ama yani böyle akılda bir tane Mad Max var mı içlerinde?
Kötü olunca kurak oluyor.
Yok baba.
Yok işte yani.
Yani hakikaten samimiyeti ve küçüklüğü ve cicişliğiyle Deadpool aradan sıyrılıyor. Geri kalanlarında böyle artık Assassin's Creed'de bu artık şey yaptı bende. Yani ya bu Hollywood'da bir tane film yapmayı bilen adam mı yok? Ya bu kadar Oscar'lık filmi kim yapıyor? iki yüz milyon dolar koyuyorsun sen bu işe. O herifin Oscar'lık filmi on üç milyon dolar.
Hepsi dizi yapıyorlar galiba abi artık.
Ya versene o adama. Abi ha Netflix aldı galiba herkes işe.
<laughs> Evet yani.
Yani ne bileyim abi gerçekten çok hayret ediyorum ya. Hani kötü bir Assassin's Creed yapmak da zor bir şey aslında. Bu kadar bir şeylerin peşine düşme. Düz biraz orada ya ne bileyim abi Kingdom of Heaven'ın onda biri kadar bir şey yapsan Assassin's Creed diye izleyeceğiz biz zaten yani.
Ben bile şey dedim ya.
Aynen öyle ya. Üf ne güzeldi Kingdom.
Madem bu kadar benzer bir şey yapacaksın sen.
Ha?
Adam bile Desmond'ın çakması.
Hmm.
Ya al direkt aynısını çek.
Hadi mi Desmond'ı çek.
Ya bunu yapacağını onu çek.
Ezio
Ama
Zaten bildiğimiz, sevdiğimiz bir şey izleyelim.
Auditore de Firenze konu var, şey var. E, yazılmış ara scene'leri var yani.
hmm.
Hmm.
Bir tek onu live, live action movie olarak ver bize.
Ya evet abi.
Biz böyle izleyelim yani.
Gerçekten Ezio'da oyunda ne oluyorsa birebir aynı canlı adamlarla yap, hakikaten onu izleyelim. Daha iyiydi yani.
Biliyoruz yani iz- bilen adam, Assassin's Creed oynamış adam en azından kendini relate eder.
Hmm.
O adamla bağdaştırır falan.
Tabii.
Fassbender'la falan bağdaştın mı sen? Ben de bir ya şu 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 masada duran üçlüyü oynadım. Bir de Black Flag'i oynadım. Black Flag'le hani hiç alakası yok filmin. Onu bir kenara bırakıyorum yani.
Abi herhalde Assassin's serisinde çoğumuz Ezio'dan sonra biraz koptuk. Yani
Ben de oradan bıraktım zaten.
E, film de o dünyada kalmış.
ha, ya ben devamlarını oynadım ama hiçbir zaman demedim ki o işte benim ana karakterimin macerası falan. Sanki hep böyle yan hikayemiş gibi. Kötü değildi bir sürüsü. Unity ile üçü ayırıyorum ama geri kalanları bence iyiydi de. Yani abi oyun gözüyle bakınca Şöyle ben işte bu hızlı yorumda da söyledim ya. Ulan altı yüz saate yakın ben Assassin's Creed oyunu oynamışım. iki saat yanına birisi film koyunca altı yüz saat ben ayırmışım bu külliyata zaten zamanımı. Rahatsız olmuyorum. Hani film bende böyle şey olmadı. Assassinlik böyle olmaz efendi filan. Hani böyle böyle olmadım ama e, bir yapmışlar gibi oldu. Halbuki çok daha ne bileyim çığır açıcı bir iş yapılabilir miydi? Şu an o kadar kötü bir filmdi ki artık bunu sorguladım. Belki de dedim Assassin's Creed filmi hiç mi olmasaydı yani.
Bence olmasaydı abi. Bence zaten işte bak God of War, Assassin's Creed falan bunlar zaten hikayelerini sen interaction, interaktif bir şey yaparken yandan sana sinematikle veren Metal Gear vesaire. Bu tip franchise'ların bence kesinlikle filmi yapılmasına gerek yok yani.
Ya da işte Rogue One gibi ana hikayeye bulaşmayıp yan hikaye yapacaksın diyeceğim. Gerçi bu da yan hikaye ama işte Apple, Apple of Eden'a girince yok işte ha ana hikayeden parça kap- alınca olmuyor.
Ana hikayeden farkı yoktu onun ya. Hı hı.
Halbuki şey yapsan işte Ezio Floransa ayaklanması sırasında ne yapıyor? Ezio'nun bir yerde gözüküp böyle hadi kardeşim bu işi sen halledersin falan diye genç bir çocuğa verdiği iki görev izlesen belki daha çok tat alacaksın.
Ben onu bir yerde bekledim ya.
E değil mi yani?
Böyle birilerini görmeye başladı ya çevresinde böyle eskiden falan.
Evet. Hmm.
Dedim tanıdık bir yüz gelecek bunu başka yöne mi yönlendirecek diye, o da olmadı.
E, tabii ki olmadı abi.
Ya evet abi oraya bir Ezio falan koysalarmış keşke.
Annesi geldi konuştu işte orada yani.
Hmm.
Annesi geldi
Gerçekten.
O da bir garipti ya.
ya.
Harry Potter'ın şey sahnesi gibi. Şu anasını babasını e, Sirius falan herkesi gördüğü sahne gibi. Gördüler, hadi oğlum yaparsın dediler, gittiler ya.
<laughs> Evangelion'un sonu gibi böyle değil mi? Herkes uğurluyor. Hadi bakalım yavrum falan.
Ha aynen.
Ya.
Abi zaten anime gibi anları da vardı işte. Sen üf anime gibi artık yeter dedin. Aa işte a- meşhur atlama falan diye kız şey dedi ya.
Ha evet evet.
Leap of Faith dedi ya böyle.
Aynen abi evet ya. Marion Cotillard'ın karakteri hesapla makine yapmış ama oyun oynayıp geldiği için her karakter her şeyi tanıyor.
Ne?
Her oyundaki hareketi tanıyor. Şey diyor. O diyor senkronizasyonu arttı diyor. Leap of Faith yapıyor. O Leap of Faith yaptı falan. Leap of Faith yapınca da bu arada Animus kırılıyor. Sanki ulan seni aşağı indiren Animus. Sen ne yaptın? Yani ama şey çok ilginç abi.
Kadın bizden çok heyecanlandı filme yani izlerken.
Seni belinden tutup aşağı yukarı kaldıran Animus.
Hmm.
Senin zaten bir kendi şeyin yok. Yani
Aynen bir gücün bir şeyin yok.
Atla, orada atlamıyorsun ki halbuki.
atlamıyorsun böyle hayvan seni aşağı indiriyor yukarı kırılıyor sonra indiriyor kırılıyor Animus bir anda ve Leap of Faith falan.
<laughs>
Anime anime sahnesi.
Öyle müzik girişi.
<laughs> Evet. <laughs> Leap of Faith Mark sekiz. Du, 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 du. Ne yapıyorsun ki yani?
Ne kadar gereksizdi yani.
Ama
Bir de en son şey sahnesinden de bahsedelim artık senaryodan girmişken. Ee, bu Templarların şeyine girip de hepsini böyle birbirine bıçaklar verip gaz gaz gösterip sonra sadece bir kişinin gidip adamın Jeremy Irons'ın boğazını
Aa.
Ben artık şaşırmadım ona ya.
şık diye aldı.
Evet artık o noktada şeyi bekliyorsun.
Şirketin umursamayan iki toplantıydı umursu yok yani hani.
Okay. It's shit dedim yani.
Ben oraya gelene kadar filmden kopmuştum zaten artık.
Ya ben orada makinalı tüfekler çıkacak falan filan ve hani öyle bir dünyada asasinleri göreceğiz zannettim.
Gömemeyeceğim oraya.
Diye kaçtı herkes anında yani.
Ya evet abi, bir de basa, yani herifler filmin sonunda Templarların baş toplantısını basıyor. Böyle Templar'ın en büyüğünden en küçüğüne herkes orada. Sahneye çıkıp boğazını kesiyor herifin. Herkes de kaçıyor. Ya bir tane süper asker eğitemedin mi? Bir tane bırak.
O güvenlik abiye ne oldu?
Abi zaten o bambaşka bir hikaye ya.
O izledi, bağırdı, gitti yani.
O, o herifi niye çekip durdular abi? Bak bir tane güvenlik var.
Hiç bilmiyorum.
Dayı güvenlik, başı güven dayı. Dayıyı çek- sürekli dayı inceliyor böyle. Dayı bakıyor. Dayı böyle bakıyor. Dayı, dayı herhalde diyorsun dayı böyle kolunu açacak, cyborg mu çıkacak? Ben kardeşim mi diyecek, babam mı diyecek?
O bir dahaki filmde gelir ya.
Ne bir dahaki film abi bu artık.
Gerçi o da var yani.
Bu yine Warcraft gibi Çin'de tutarsa devamı gelir inşallah falan. Böyle yazık. Sakat bir film doğdu da. Yani şey kötü. Ya o dayıyı niye çektiler abi? Ve sürekli çektiler dayıyı. Dayı dedim acaba yönetmen mi yani? Cameo mu yapıyor? Beni çekin beni falan.
<laughs>
<laughs> Bir de sürekli cool laflar ediyor adam böyle.
Rıza, ışığı bana tutuyorsun değil mi?
Ve güvenlikçi herif yani. Ve şey de değil. Yani en sonunda o bak işte güvenlik öyle yaptı da öyle oldu. Böyle bir şey de olmadı ki.
<laughs> Hiçbir şey olmuyor.
Onda bile silah yok yani. Bir de öyle vasıfsız bir güvenlikçi yani.
<laughs> Anladın mı?
<laughs> Ya çok komik.
Emmi yani. <laughs> Ben Assassinleri var ya. <laughs> Çok severim aslında maziden ama. Neyse sen şimdi Animus'a gir. Falan böyle bir karakter yani.
Evet. Ya evet abi ne saçmaydı ya.
<laughs>
Yani böyle evet şey olmuş. Ya bana bir de film biraz şöyle geldi. Assassin's Creed ya şuradaki üçlü var ya işte koyduğumuz. bir, iki ve ikinin dadaşları var ya Ezio üçlemesi. Tam o bitmiş. Onun arkasına bunu koysan kurtarır. Çünkü işte böyle evet işte Desmond'ın olduğu, Desmond'ın bir takım böyle Eagle Vision'larının, Leap of Faith'lerin falan önemli olduğu falan bir seriydi o ama sonra üçe geçiyorsun Amerika'daki bilmem neler. üçün bilmem ne ek paketi çıkıyor. Yeni kıtaya bilmem ne gönderiyorsun. dörde geçiyorsun İngiltere bilmem ne. Böyle bin tane yeri gezdik ya bir de. Desmond'dan falan da olay çok koptu. Bir de tek artifact Apple of Eden'da değil artık Assassin's Creed evreninde. Bir sürü artifact Shroud çıktı, Sword çıktı, bilmem neler çıktı. Bayağı böyle şövalye dökümü gibi bin tane parça çıktı.
Aynen.
Bunun bütün esprisini Apple of Eden üstüne kurmuşlar. E o da bir böyle Assassin's Creed'i çok oynamış adamlar için şey oluyor. Lan Apple of Eden ne ki? Şurada başka alet var artık onu da biliyorsun sen. O da bir anlamını yitirmiş. Bir de şey çok ilginçti. Apple of Eden normalde Assassin's Creed'de böyle kaldırınca işte herkesin zihnini kontrol ediyor falan. Burada Apple of Eden'ın içerisine insan D N A'sındaki özgür iradenin genetik şifresini saklamışlar.
O fena şey değildi aslında ya hareket.
Evet güzel fikir ama ama sonra ne oldu?
Nerede bu?
Adam kaldırdı, ışık
Işık
Ha böyle yeşil yeşil
attı yine.
çıktı.
ışık çıktı.
D N A'dan mı ışık attın sen? Ne,
Ha tabii
<laughs>
ne oluyor ki?
canım, orayı artık sormuyorum.
Ne oluyor? L E D teknolojisi çok gelişti falan bu.
Evet abi. Hayır ben zannettim ki içinde hani de- genetik kod var. Onu böyle şırıngayla çekecekler. Ne bileyim hamburgere yemeğe katacaklar. Millet böyle on yılda yavaş yavaş. Çünkü bu arada yani ne yapayım genetik şifresi var diye sanki şey mi? <laughs> Ha ha yere attım herkesin genetiği değişmiyor ki. Böyle bir şey değil ki yani. Ne- Çünkü o noktaya kadar çok böyle bilimsel gelindi ya genetiğine girdik. Genetik hafıza bilmem ne. Ne yapacaksın genetikle, genetikle mi saldıracağım millete abi? X-ray tam orasını mı vuracaksın X-ray'le?
Ondan sonra Murat Elektrik'le geziyor adam orada yani.
Evet abi L E D böyle yanarlı dönerli L E D satıyorlar köprüde. Onlardan çıktı abi.
<laughs>
Bu kadar saçma. Hadi onu anladım bak. Bir de şu çok saçma.
Dayı kaldırıyor, içinde diyor genetik var diyor. Genetik genetik falan diye kaldırıyor böyle. Ulan Torquemada da kaldırıyor Engizisyon zamanında. Sen ne yapacaksın? on dördüncü yüzyıl İspanya'sında sen genetikle mi oynayacaksın? Senin için Allah'ın demir topu o bir de. Yani eskiler niye gaza gelmiş onu anlamadım.
<laughs> Harbiden. Onların da hiçbir motivasyonu bir şey yoktu ha.
Evet abi. Aç bir bak yani böyle o aldık elma. Elma uğruna bir yüz binler ölüyor böyle. Elmayı alıyorlar en son.
Evet evet ya.
İşte bu elma falan. Yönetmen de orada ışığı vermiş elmaya. Oo diyorsun gidecek elma bitirecek olayı falan.
Bir de on beş dakika bakıyorlar o elmaya böyle.
Bakıyorlar.
Hiçbir şey de olmuyor.
Hayır keşke bir içini aç bak da ki aa bunda bir şey yokmuş ki de. Yok ki çünkü genetik var içinde madem.
Ha, yani.
Sen ne yapacaksın İspanyol Engizisyon olarak?
<laughs>
Millete böyle genetik mi atacaksın ha, falan. <laughs> Ne ki bu? <laughs> Yani böyle böyle saçmalıklar ya.
Genetik ne ya? Genetik ne?
<laughs> Yani <laughs> yani
Tarlalar falan diye devam edecek adam orada.
altından olsa sat silah al bari ya. Bir işe yarar yani ne bileyim o kadar saçma ki.
Şiddeti bitirecek.
Peki şey sahnesi. I'm crazy.
Ee, abi çok kötüydü.
Crazy. Hey, hey.
İşte o sahne, bak o sahne baş, ben öbür videoda izleyenler varsa
Türk Doğan'ın favorisi.
Hmm.
ben bir sahne oluyor ve orada tamamen koptu benim için film. O andı yani. Ne oldu abi? Adam niye bir anda ben deliyim, deliyim, ben deliyim, ben deli değilim, ben deli değilim aa! Diye çığlık atan dayı var ya. <laughs> Herhalde biri o videoyu izlemiş. Bak bak bunu da koyalım filme falan demişler yani.
Yani orada zaten şey veriyorsun bir de. Yani bu adam ağzıyla böyle deliyim diye şarkı söylüyor ya artık çüş yani. Fassbender'ın oyunculuğuna hiçbir şey demiyorum. Adam yani yüz bin kere kanıtladı artık. O ona eleştirecek hiçbir şey yok da. Yani yönetmen bir noktada şey ihtiyacı hissetmiş. Son yirmi dakikadır baş karakter falan yapıyor böyle, tamam biz anlamadık herifin bir problemi olduğunu. Artık en son götürürlerken deliyim ben deliyim de.
<laughs>
Bu ne kadar kötü bir sinemacılık ya. Bari biri gelip alnına marker kalemle bu karakter delidir yazsın ya.
Deli olmadığına da şeyle karar verdi.
Yo.
Şirketin sahibi geldi böyle.
Deli değilim dedi sonra.
Bir iki bir şey daha deli değilmişim ben babamı öldüreyim dedi.
Ha. Ya o da ne kadar saçmaydı ya. Abi, ya seyirci bir tane tesis var, lojman var. Buraya assassin geni olan herkesi doldurmuşlar abi, tamam mı? Ziraat Bankası lojmanı gibi loj, askeriye lojmanı böyle. Bütün assassinler öyle donla geziyor etrafta, <laughs> tamam mı? Onun babası da oradaymış yirmi yıl önce kaybettiği. Templarların başı diyor ki al bu bıçağı babanı öldür. Bu da gidiyor böyle anamı niye öldürdünüz? Çünkü ananda bilgi vardı. O zaman tamam.
<laughs> Öldürmüyorum diye.
Gidiyor bir de böyle sonra açın lan animusu falan. <laughs> Desen ki bana bir on bin dolar verin.
Bir de açılan bak, yastık öldü var orada.
Bana bir on bin dolar verin gireyim Animus'a desen daha mantıklı yani. Ne kadar...
<laughs>
<laughs> Bak o yüzden diyorum gerçekten ara demo gibiydi. Yani ara demodan kastım oyunlardaki ara demolar biraz şeydir ya. Sonraki bölümün başlangıcıyla önceki bölümün başlangıcını bağlamak için. Hani mesela atıyorum oyunda sen zıplama gücün şu kadar yüksektir de ara demoda oh falan diye zıplarsın. Sonraki bölüme geçersin. Ama sonraki bölümde oradan geri de inemezsin ya. Hani anladın mı? Böyle ara demo geç, geçiş saçmalıklarıyla doludur.
Evet işte.
İki saatlik ara demo ya.
Ya hiç hiç yani.
Cotillard'ın karakterinin sürekli dönüşü. Ondan da bahsetmek lazım.
Ya abi döner kapı yapmışlar hatunu da. Dönüşü dediğimiz bu arada taraf değiştiriyor Cotillard'ın karakteri sürekli. İlk getiriyorlar bizim Fassbender'i. Fassbender yakışıklı çocuk tabii. Ona iyi davranın, o benim projem falan. Sonra diyorlar ki yok yok zaman kısıtlı. O zaman koyun makineye diyor. Makinede hırpalanıyor bu böyle. Ay canım hırpalandı diyor. Tesiste gezdiriyor. Bak diyor bombalarımız burada, bıçaklarımız burada. Ne zaman diye ihtiyacın olursa biz gerizekalıyız falan diyor.
<laughs>
Anahtarları falan yok öyle takıl diyor. Hadi gidiyorlar geliyorlar. En son şey geyiği işte. Babasıyla kaçıyor. Topu alıyorlar. Ama sonra Fassbender işte babasını öldürmek için Templarların ana toplantısını basıyor tek başına falan ya da
Geçiriyor koridordan bunu.
Babanı öldüreceğim diyor.
ha.
Ha öldür diyor.
Ha öldür dedim şöyle oldu. <laughs> Buna izin veremem. Verirsin verirsin. İh, verebilirim.
Tamam. <laughs> Aynen bu yani.
Sonra gidiyor babayı öldürüyor. Babayı öldürünce de diyor ki aa bunu ben yaptım. Gideyim intikam alayım. E kardeşim ya. Sen ne dandik bir karaktermişsin ya.
<laughs> Alma intikam işte ikinci filmde olmasın yani.
Ya o kızda da yani hakikaten böyle bir sürü iyi rolde izledikten sonra şimdi böyle arka arka kötü rollerde izleyince böyle yavaş yavaş kızdan soğumaya başladım ben artık abi. Çünkü böyle öf, ya evet. <laughs> Ya, ne bileyim.
Çok kötüydü. Neyse yani bu filmi e, izlemeyin. Bu film hakkında hiç bu kadar uzun konuşacağımızı düşünmüyorduk açıkçası. Çünkü konuşacak bir şey yoktu. Sadece neresinden gömelim diye düşüne düşüne çeşitli noktalar keşfettik. Film evet söyledik çok kötü olmuş. Yapacak bir şey yok. Siz işte ne bileyim izleyecek olanlarınız varsa gözlerine kıyıp da size kolay gelsin. Siz de film hakkındaki yorumlarınızı aşağı yazarsınız. Filmi nasıl buldunuz, ne yaptınız, ne ettiniz falan filan diye ya da zaten hali hazırda izlemiş ve gözlerinizi kaybettiyseniz umarım bizi görebilirsiniz. Onun dışında <laughs> kötü.
Ya oğlum dur be. Yani göz kaybedecek kadar kötü değil ama para verilmeyecek kadar kötü, en azından onu söyleyelim yani. Çok sen artık tıbbi yaptı yani. <laughs> Hani yani göze bıçak atmıyor ama para versen verdiğin paraya üzülürsün.
<laughs> Evet ya verdiğiniz para yanmış paralarınız bir kere.
Keşke bir ha bir döner yedim o parayla falan dersin yani öyle bir durum var.
<laughs> Döner beş kere döner yersiniz, gidin güzel bir İskender yiyin.
Aynen.
Ondan sonracıma videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı, Can Geekyapar oyun kanalına abone olmayı kesinlikle unutmayın. Belki ileride daha güzel Assassin's Creed oyunları yaparlarsa onları oynar.
Syndicate oynayacağım ya.
Oynayacak mı?
Hmm.
Syndicate oynayacakmış bak.